Merhabalar, bir mutfağımız daha sonladık. Size burada mutfakla ilgili detaylardan bahsedeceğiz. Yine beyaz bir mutfakla karşınızdayız. Aslında tipik e, yani bir duvar, üç buçuk metrelik bir duvar. E, L dönüşü olmayan bir düz bir duvarımız var. Bütün ankastreleri buraya sığdırdık. Kapı karşısına gelen bölümde e, buzdolabı kabinimizi, kabinimizi oluşturduk. Ve kabinimizden sonra gelen kısma da e, ankastreleri, çekmecelerimizi gayet ideal bir şekilde oturtturmuş bulunuyoruz. E, bu grupta tavana kadar çalışmadık. Kapak boylarını yetmiş santimlik e, ölçülerde tuttuk. Bunlar tabii standart ölçüler. Tavana kadar çalışmalarda kapak boylarında e, hamleler oluyor. İşte kapak boyları kesiliyor vesaire. İki grup halinde e, bir çalışmış olmuş oluyor. Her grup çalışmayı burada bulabiliriz. Normal e, şöyle gösterebilirim. Bu grubumuzu normal kullanıp burada da e, karşılıklı grubumuzu kullanıp burada da böyle bir kullanım alanını da yarattık. Şöyle alalım. Tezgah rengimizi bunda karar verdik. Çimstone'un çok güzel bir taşı. İçinde cam parçacıkları var. Bunlar küçük kartelada bu kadar yoğun gözükmüyor. Bunu tabii kendileriyle konuştuk, belirttik. Büyük de daha fazla, daha sık yoğun gözüküyor. Ama bu görüntü hoşumuza gitti ve çimstone taşı kullandık. Evye detayımızda ankastreyi, evet, yüksek maliyetli bir ürün kullandık. Franke'nin bir ürünü. Ee, batarya ile birlikte çok şık bir ürün. Gayet dayanıklı, öğütücülü ve e, sifonlu bir ankastre evye.
Ekonomik bir ankastre set kullandık burada. Yani inox, inox davlumbaz ve inox ocakla birlikte siyah, e, yine iyi bir markanın ankastre setini kullandık. Gayet kullanışlı. Bunların diğer ankastre işte damperli camlı, siyah camlı, beyaz camlı e, ve davlumbazda da farklı birkaç ürünü var. Bulaşık makinemizi e, her zamanki gibi bu detayı gözden kaçırmayalım. Yani bazıları e, eski mutfaklarına bağımlı kalıp e, sol bölgesinde veya sağ bölgesinde, yani hangisine daha alışkın olduğunuzu daha önceki kullanış tarzına göre yerleştiriyoruz. Burada tabii konuşup daha önce sağ tarafta kullandığı için yine burada sağ tarafımızı aldık. Altında evye dolabımız tabii ki. Şu şekilde. Her zamanki gibi standart çöp kutularımız. Burada yine aynı A A B diyebiliriz, yani üç gruplu çekmecemiz var. Metal yanaklı. Kulp detayımız çok önemli. Bu kulp detaylarımız, bu kulplarımız dışarıda e, siparişle firmanın hazırladığı bir kulp. Yani kapak ölçüsüne göre e, kulp hazırlanıyor ve daha sonra biz buraya montaj yapıyoruz geçme şeklinde. Mutfağımız akrilik bir mutfak. Çizilmeye, solmaya dayanıklı bir ürün. Aslında e, kapak rengini biraz daha formunu güçlendirmek için burada çift renk bir P V C kullandık. Şöyle gösterebilirim. Yani gri ve beyaz şeklinde. Bunun e, diğer P V C'ye göre metresi e, şöyle söyleyeyim. Normal bir milim, e, bir milim P V C'nin metresi üç T L ise Çift renk P V C'nin, çift renk bir milim P V C'nin yedi T L. O yüzden burada bir fiyat farkı doğuyor. Ama formu güçlendirmek için bence iyi bir hamle oldu. Şu karşıdan baktığımız zaman koyu derz detaylarını burada bulabiliyoruz. Bu da aslında güzel bir, güçlü bir görüntü katıyor. Yetmeyeceğini düşünerek buraya, e, bir depolama alanı, bir grup oluşturduk. Burada bir damacana olacağı için bunu kapıya kadar getirmedik. E, şuraya bir damacana gelecek ve tam kapı açılacak. Orada finallenecek. Girişi kapatmasın diye de, e, oradan birazcık da içeride aldık. Tam anahtarların kenarından. Burada bir tane prizimiz mevcut. Kahve makinemizi, tost makinemizi sabit burada herhangi bir ankastre ürünümüzü koyabileceğimiz bir bölüm. Bu da aynı üründen. Şöyle gösterebilirim. Şu şekilde. Evet, basaçların ömürleriyle alakalı, işte kısa sürede bozulduklarıyla alakalı bazı tecrübe edilmiş bazı ürünler var. Şu güne kadar taktığımız hiçbir basaçta, e, basaç mekanizmasından şikayet gelmedi. Tadilat öncesi mutfaklarda zemin tercihlerinde kullanılabilecek en güzel zemin. altmışa altmış mat gri antrasit. Yani sizi temizlik konusunda çok kıllandırmayacak ve, e, arka fonda da güzel, hoş bir görüntü çıkartacak e, gri mat ürünü tercih edebilirsiniz. Mutfakta kullanılacak bütün ürünlere uyum sağlayabilecek bir renk. Genel olarak bakıldığı zaman gri ve beyaz ağırlıklı bir mutfak oldu. Aydınlatma detayıyla birlikte mutfak aslında tamamlandı. Mutfak şu anda kullanıma hazır bir şekilde, e, ev sahibini bekliyor. Detaylı bilgiler için beşiktaş mutfak nokta com'dan, Instagram adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.